Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SGK pasif ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle içerimizde birlikte. Pasif sigortalı gelir ve aylık alanlar uzun ve kısa vadeli sigorta kolları bakımından kendisine veya hak sahiplerine aylık veya gelir bağlananları ifade etmektedir. Yani burada aslında ya sigortanız aktif bir şekilde sürmüyordur, siz kapattırmışsınızdır ya da emekli olduğunuz takdirde zaten sigorta otomatik olarak pasif hale gelecektir. Yani artık çalışmayan durumdadır. Biliyorsunuz aktif sigortanız varsa genellikle ya emekli olmadığınız ya da günü gününe sigortanız ödeniyor demektir. Pasif de bunun tam tersi olacaktır. Zaten size ekranda bahsettiğimiz seçenek tam olarak kelime karşılığıdır SGK sisteminde. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.